Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'un yıl dönümünde yaptığı konuşmada hayatlarını kaybedenlerin aileleri ve yaralananlara hitaben sizlerden şehitlik nedir, şehadet nedir bilmeyen, emanete hürmet göstermeyen kifayetsizlere kulak asmamanızı bizzat rica ediyorum dedi. Darbe girişiminin yıl dönümü nedeniyle Beştepe'de bulunan on beş Temmuz anıtına gitmek isteyenlere polis müdahale etti. on beş Temmuz'da yaralanan Ufuk Yeğin, karşılarına geçip haklarımızı ver Sayın Cumhurbaşkanı diyeceğimizi çok iyi biliyorlar. O nedenle bizi engelliyorlar dedi. Artı T V'de on beş Temmuz'u değerlendiren H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, sonrasında yüz binlerce kişinin mağdur olduğu bir geceydi. Olağanüstü halle beli kırık olan demokrasi yere serildi. Bizler iktidarı eleştirsek de iktidarın askeri yollarla düşürülmesine ilk andan itibaren karşı çıktık ve darbeyi lanetledik. Sonrasında ise darbeden en çok zarar görenler demokratlar, hukuka inananlar oldu dedi. H D P tarafından hazırlanan salgın döneminde Kürt düşmanlığı başlıklı rapora göre altısı on sekiz yaşın altında on beş sivil yurttaş hayatını kaybetti. seksen dört kişi işkenceye maruz kaldı. doksan dört kişi tutuklandı. on dört belediyeye kayyum atandı. En az on üç mezarlık defalarca tahrip edildi. Van Gölü'nde yirmi yedi Haziran'da sığınmacıları taşıyan teknenin batması sonucu başlatılan arama çalışmalarında üç kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Şu ana kadar kaybolanlardan otuz altı kişinin cesedi sudan çıkartıldı. Van cezaevinde bulunan yetmiş beş yaşındaki hasta tutuklu Ramazan Özyiğit cezaevinde kalamaz raporuna rağmen tek kişilik hücrede tutuluyor. Özyiğit'in eşi Şerife Özyiğit yaşanabilecek olumsuzluklardan devlet yetkilileri sorumlu olacaktır dedi. Şırnak'ta on yaşındaki bir kız çocuğunu istismar eden uzman çavuş çocuğun çığlıklarını duyan vatandaşlar tarafından yakalandı. Şırnak Barosu olayın adli makamlara intikal ettiğini belirterek takipçisi olacaklarını kaydetti.